Bugün Minecraft bölüm 2 oynuyoruz ve yine yanımda Harun Ata var. Gördüğünüz gibi. <laughs> Gördüğünüz gibi yani. İşte bugün evin camlarını tamamladık. Bayağı bir eşyamız da oldu yine. Gördüğünüz gibi yatak falan yaptık.
Bende hız 2 var.
Hız 2 varmış onda. İksiri de aldı zaten. Nasıl yaptıysak. Cadıyı öldürdük. Bir tane cadı öldürdük işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uzaktan bile görüyorsunuz yani evi tamamladık.
Nerede?
Sonra golemi yine öldüreceğiz. Ama öldüremedik. O bizi öldürüyor. Öldürecekti. Altın elma vardı. Yedik. Allah şükür ölmedik. 3 tane ocağımız oldu. Chest'imizde yine hiçbir şey yok. Yemeklerimizi ben koyayım. Öyle gidiyor. Bir tane at bulacağım zaten. Eğer yapacağım. Eğer yaptım. At bulacağım. Bir yerlere giderken onu kullanırız. Şunları düzenlemek de ne kadar uzun sürüyor yani. Değil mi abi?
Aynen. Aynen ya. Çok uzun sürüyor da. Baksana bak bak bana. Piu, ben gidiyorum.
Oğlum sen Süpermen misin? Bir de uçsan çok güzel olur. Şu ineği öldür. Öldür.
Bak bak.
Öl.
TP'ledim ben
Yo, ben aldım.
aldım. Tek
<laughs> Çek at. Çek attım. Arkadaşlar biz bu evin normalde yarısını araklamıştık.
Aha at.
Artık bütün altını arakladık yani. Merdiven falan da yok artık.
At var mı?
Oğlum öldürme lan.
Sende yer var mı?
Var.
Nerede buldum? Kesin o chest'ten çıktı bak.
Yaptım. Ben, bak bu atı sen al, o atı da ben alacağım.
Ne?
Öldürme ya.
Gel
Katledildi diyor bak, üzülüyor. Bu at çok. Bak vurma. Sevdi bak beni. Oğlum dost ateşi kapalı olmasaydı var ya senin ağzını yapardım.
hadi ya, ben şuradan şunları çıkartacağım. Ben madene gidiyorum, sen eve git.
Bak hayır hayır oğlum, madene gitmeyelim. Bak şurada çöle gideceğiz, orada tapınak <laughs> var.
Hayır hayır.
Oradan çok güzel şeyler alınıyor.
Hayır.
Ya hadi ya. Abi hadi gel uyu.
Hayır. Bekle dur. Ben şunu kömürleri toplayıp geliyorum.
Oğlum evdeki ışıklandırma ne?
Ben madene iniyorum ya.
Gel. Ya arkadaşlar üstümüzde gördüğünüz gibi şimdi ben burada açarım.
Uğraşamayacağım.
Heh. Üstümüzde hiç korumalık bir şey yok. Hem de hiç. Nasıl bir şeyse bu artık.
Evet ama.
Tek bir tane işte deri kask var. O da ne? Abi hadi gel. Hadi uyuyoruz.
Bekle lan geliyorum.
Vuy. Vuy.
Tavuklar mı? Durun o demek. Oha.
Hadi hadi.
4 tane iskelet. Ben bunları da var.
Oğlum öleceksin gideceğim valla. Eşyalarımı araklarım ha.
Ananı dermanına. Oh. Üçlü üçlü vuruyorlar. Kaç. Benim canım.
Ananızı taktıklarımı. Ya oğlum kim vuruyor lan onda? Örümcek mi? Ya sen neden dalıyorsun ya?
Tamam biri gitti.
Hah. Birini götüremezsin.
Bana dön lan ebenin iki. Vurur.
Oğlum ya benim canım yok. Vay şerefsiz.
Vurur bak ben burada birini hallettim.
Aa öldük.
Çok iyi çok iyi.
Öldüler.
Zombi var da o nerede orada şurada şurada.
Şerefsiz.
Hallediyorum.
Başka var mı?
Şu Piggy'yi de aradan çıkar.
Bak örümceğe dalalım bak. İki tane örümcek var.
Nerede?
Bak şurada.
Bekle bekle bekle. Enderman mi? Enderman de alsak alır ki.
Ha, alırız alırız diye ışınlansın da bellesin bizi.
Kaç seviye?
Bir. <laughs> Ya.
8. Al.
Ana. Çocuk 8 seviye olmuş. Ben daha bir yerde sürünüyorum ya. Bak köpek evcili.
Hadi gel abi.
Köpek evcilleştireceğim bu kemiklerle. Onlara <laughs> kışkırtacağım.
Hadi. Hadi ya gir.
Geliyor. Oğlum et kalmış. Et bırakmışsın. Şu kapıyı kapatalım. Sabah uyanınca yanıyoruz.
Hadi.
Arkadaşlar uyandık. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Kusura bakmayın videoyu durdurduk da.
Bak yukarı bir bak. Yukarı bir bak. Ağzından sanki baloncuk <laughs> çıkıyormuş gibi oluyor.
Bana bir baksana.
Çok dur geleyim.
Dur bekle geliyorum ben. Bilmiyorum.
Ne oldu? <laughs> Sen de bana bir bak. Wow wow wow.
Hayır oğlum öyle yapma, kafanı salla.
Twerk çekiyorum. Twerk çekiyorum. Dur.
Kafanı salla oğlum. Bak hadi bana bak bana bak.
Bak sen bir de bana bak. Bak sen bana bak.
Bana bak. Bana bak bana bak bana bak.
Vıy, tamam oğlum artık yeter ya.
Hadi ya yeter.
Şakayı kakayı çevirme. Yapma.
Hadi ya Enderman'e de alalım.
Hayır.
Ya gel ya.
Bak öleceğiz gideceğiz vallahi yine.
Ölmeyeceğiz hadi.
Bence öleceğiz.
Adamlar alalım.
Hayır. Yavru enderman.
Ebenin. Bu bana saldırıyor kaç.
Hani bak.
Ben onun gözlerine dik dik baktım.
<laughs> Bakmayaydın. Ha.
Nerede lan bu?
Gel gel lan dalalım korkan çocuğu.
Manyak. Geliyor.
Bekle. Dur dur vurma.
Oğlum bu ışınlanıyor lan.
Vurma vurma. Ama şimdi
<gasps> Oğlum canımızı ne kadar götürüyor haberin var mı senin? Aha öldü.
Aha.
Ben aldım.
Ender Pearl. Aha. Sakın harcama onu. Sakın git chest'e koy.
Ender İncisi. Çabuk koyayım.
Aynen git chest'e koy. Çok önemli bir şey o.
Işınlanma çok güzel.
Ay ışınlanma onu.
Hayır ben A2 seviye oldum.
Işınlanma.
Ve onun ışınlanmayacak.
O Ender Dragon'a gitmemiz için bir şey o. Çok güzel bir şey.
Evet. Ama biz orada
Sakın alma bunları. Dur ben itemlerimi bitireyim.
bak bütün yemekleri koy. Dur lan bakayım başlığıma ya, tamam birazcık yiyeyim. Birazcık yiyeyim ya. Ya açlığım çok çok az.
Sen chest'i gördün mü bende ne kadar pişmiş et var.
Gördüm. Hani lan bakayım.
Bak şuraya. Bak.
Ha domuz pişmiş yok.
64 Pearl.
Pişmiş.
Alacaksan al.
Ne?
Yarısını al. Ben alayım bir. Ben 32 tane aldım.
Ben de alayım. Ben de 22 tane var. Dur lan birazcık daha. Ben 29 30 31 32 tane aldım ben de.
Vallahi.
Hani hepsi bitti şu anda. Dur lan şunu. Bak şu okları al, ok yaparız. Ok parçalarını al, ok yaparız. Ama cidden ok yapılır mı şimdi acaba? Çok merak ettim.
Hadi gari ya.
Dur oka bakacağım. Ya 3 tane şey lazım.
Ben madene iniyorum sen kal.
Geliyorum.
Ya kal kal.
Hayır ya. Sıkılıyorum sonra.
Ya evin etrafında dolaş ya.
Ben de geleyim.
Ya sen ölüyorsun sonra.
Ölmüyorum. Sen öldün oğlum. Ölen kimi? Yabancı. Bilmiyorum. Vay anasını demir.
Kaç tane demir oldu?
Bilmem bakıyorum. Dağılıyor. Bilmiyorum sayısı.
Allah bende bir sürü demir var.
Bende kaç tane oldu lan? Ha, 8 tane var.
Ali Baba bence sen benim yanıma gel. Burası full demir dolu. Full.
Oldu ama geliyor.
Bak. Her yürüdüğün yerde Allah'ın her kolundan demir çıkıyor.
Oğlum sen oraya nasıl girdin?
Geri atladım direkt aşağı. Bom. Bak kaç tane demirim oldu şimdiden. 59 tane demirim oldu.
Bir de kömür var burada.
59 tane demirim oldu.
Çüş çüş.
Aa inanma.
Cidden mi lan, bak bakayım. Oha. Bir stack demir olmuş neredeyse.
Nerede?
Bana da ver, tamam mı?
Ya demir set yapacağım.
Şey, evet işte demir set yaparız bir.
Sürekli kömür topla.
Burası kömür dolu ya.
Bende 13 tane var. Benim XP kas.
Bende şu anda 9 oldu. Ama daha var.
Seviye.
Ne seviyesi oğlum?
Ben seviyem yok.
Ha, seviyem benim 3.
Ben 28.
4 oldu. Daha kömür var mı? Ha arkadaşlar, unutmadan söyleyeyim. Bu videoma veya kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Abi kardeşim kanalına
Kardeşim abimin, yani onun kanalına da abone olun. Onun adı İşim Gaming neydi değil mi?
evet, linkini aşağıda bırakırız.
Ha. Tamam. Linkini aşağıda bırakırım işte. Öyle bir şey.
Seviyem 9 oldu.
Benim seviyem daha 4 ya. Oğlum sen oraya nasıl girdin ya?
Ben geliyorum.
Yağmur.
Allah kahretsin ananı.
Ne oldu?
Aşağı düştüm.
Bu kadar yaramazlık yaparsa sonucu bu. Önce olsun. Sen bu taraftan girdin. Başka demir var mı?
Kesin kömürdür.
Aferin, çok güzel.
Çiftçi.
Az kalsın düşüyordum. <laughs> Allah'ım yarabbim yarabbim. Çıkın lan şuradan. Şu yağmuru hiç sevmiyorum ya. Çok ses çıkar.
Arkadaşlar hava çok sıcak Salihli'de. Manisa Salihli'de hava çok sıcak.
Evet. Yani
Ben bütün demirleri alacağım, koyacağım.
Ya işte ocaklara koy. Birazını bu ocağa, birazını bu ocağa.
Elleme bak bu ocağı. Elleme. Ben hepsini bir ocağa koydum.
Ne?
Ben hepsini bir ocağa koydum.
Ha. Bakayım kaç tane koyuyorsun.
Elleme lan bir tanesini.
Almıyorum ki.
Ben paylaştıracağım. Ben kendime bir tane demir set yapayım.
Bu arada.
Ben yaparım sana. Alma ya, ver. At.
Al.
At. At.
<laughs> Oğlum atıyoruz ya.
At ya, alma. Zaten ilk önce sana yapacağım.
Ben de şu ocakta bir tane 8 tane demirim vardı, onu yap. Ben de onları alayım.
Ben sana bir tane kask yaptım.
Tamam. Sonra atarsın durum. Sen mi aldın onu?
Hı? Aa.
Sen mi aldın altıncıyı? Bak sen alıyorsun, gördüm. Ver bak o üçünü.
Sana ben set yapacağım gerizekalı. Benim o 49 taneye bak bulaşma. Hepsi benim. Ben sana set yapacağım, ondan sonra ben kullanacağım. Alma ver.
Ne? Ben kendim ikisini dedim. Ben alayım. Demir kask ya. Çekil.
Attım ya.
Dur. Ne yap?
Buraya. Lan burada bak. Arkana bak.
Onu biliyorum da ben şey yaptım. Demir kılıçla kazma. Kılıcı. Şu chest'te de işe yaramayanları koyayım.
Gel onları da pişecek kadar yapalım. Gel hadi.
Tamam dur. Bu şeyleri koyuyor.
Hadi.
İşe yaramayan şeyleri koyuyor.
Ayak kaydı.
Ben de kömür de yapsam. İşte meşale.
Ben şey basamak yaptım, giriş çıkış basamağı.
Hadi.
Yani buraya koyayım ben.
Hadi yat ya.
Yanlışlıkla. Dur. Heh. Vey.
O demirlerimi elleme lan bunu.
Elleme. Hı. Ben mi at var mı diye bir bakacağım.
Senin ayakkabına pantolonun yoktu değil mi?
Bakayım da evet o yok.
Al.
Ver.
Al.
Neredesin oğlum sen? Ben onu alacağım. Evet, demir set tamamlandı. Abi hadi gel bir şu atlara bak bakayım. Ben geleceğim tamam mı? Atlara bakıp geleceğim.
Tamam bak ben de kendime demir set.
At eğri kaç tane demir ay işte deriden yapılıyordu. Unuttum ya.
Ben ne bileyim.
Bakalım. Ya sen bir evde kal, ben oraya ışınlanırım.
Ama ben kendime yer yaptım. Okum da var.
Tamam, bende sadece bir tane ağ var. Aa, at buldum. Ama daha binemiyorum ya, neden? Sıçtım ya. Aa, ya bari bir işe yarasaydım be at. At kafa. Evde misin sen?
Hı hı.
Tamam, ben şimdi at bulursam bir daha aha simiş.
Demir balta yaptım mı? Kazma.
Kılıçla kazma yaptım.
Kılıçla.
Kazma.
Oğlum ben sana balta yapıveririm.
Heh, tamam. At aldım.
Benim okum var. 100 tane okum var.
Yes be.
Bak yapma bak. Zaten ata vurdum, canı gitti bayağı. <laughs> Yanlışlıkla vurdum.
Atıyorum.
Bak atma bak, ölüyor.
<laughs>
Bak bir de oynama. Ama atma ya. Vurma işte. O benim canım atçıkım. Atoşum. O atoş. Atoş. Şuraya koyacağım. Hani şeyleri tuttuğumuz yer vardı ya, ineklerin durduğu yer.
Hı hı.
O nerede o? Nasıl takıldı? Oğlum o yer nerede ya? Neyse ya, şunun içini boşaltırım. <laughs> İçine koyarım.
Evet, ben de kendime demir set yaptım. Ben bir şey kemik tozu yaptım.
Bende kemik var.
O golem neredeydi?
Bilmem.
Dur ben
Bak vurma bak, yarım canı kal. Oğlum iyi ki bir vurma dedik ya.
çekeyim. Ben şu an çiftlik buldum.
Ha?
Çiftlik buldum.
Tamam. Sende şey var mı ya? Hani o ip var ya. O var mı?
Yok ki. Sen de mi yay yapacaksın? Ha?
Ha?
Sen de mi yay yapacaksın diyor.
Aha. Bak ben bu evi keseceğim. Tamam mı? Kestim daha doğrusu. Ben bu evi şey yapacağım. Hani böyle hayvanlar falan geliyor ya. Bunları alacağım, buraya koyacağım. Şunu da al.
Oğlum bak çalma şu çanı ya.
Sana sesi geliyor mu?
Aha.
Sesi geliyor mu sana?
Ne?
Çanı.
Aha.
Tamam. Tarla da yapalım.
Arkadaşlar bir saniyeliğine durdurdum. Bir şey yaptım, geri geldim. Bu ne istiyor? 15 tane pancar ver bana.
Bir daha takas yap. Bir daha.
Neden?
Ya belki bir şey alabilirsin.
Ne oğlum? Havuçla 22 tane şey zümrüt alıyor. Bak vurma.
Bekle lan ben alıvereyim. Beni
Aa, oğlum benim canım ay işte açlığım çok fazlaymış.